Evet, yani bunu da buradan söylemiş olalım. Peki bu geldiğimiz nokta itibariyle yani demokratik ve laik bir Türkiye için yani aslında bilimi esas alan yani bir toplumdan yana, demokratik ve laik bir Türkiye için toplumdan yana insanlarımız olmak zorunda diye düşünüyorum. Bu mücadele nereye kadar gider? Yani geldiğimiz noktayı böyle bir değerlendirebilir misin sevgili Namık Koçak?
İsteriz ki, dileriz ki demokratik yollardan her şey olsun. Yani seçime gidilsin, seçimde adil bir seçim yapılsın, müdahale edilmesin seçim sonuçlarına, seçim sonuçlarını manipüle etmek için efendim işte yasalarda değişiklik, işte seçim yasasını değiştirir, seçimi kazanmaya yönelik bir yasa peşinde koşuyorlar, tamam mı? Çünkü demokratik kaygıları olmadığı için işte atı alan Üsküdar'a geçti anlayışına sahip oldukları için biz bir şekilde bu seçimi hileyle, hurdayla, şunla bununla falan kazanalım derdindeler, tamam mı? Biz o dertte değiliz. Şiddetten yana da değiliz. Adil seçim yapılsın. Eşit koşullarda her şey yapılsın. Tamam mı? Devletin televizyonu da taraf tutmasın ve o koşullarda gelin yapalım seçimi. Ancak öyle Türkiye'nin önü açılır.
Peki bu arada Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu İlker Aycı istifa etti, iddia edilmiş.
Ama
Onun istifa ettiği iddia edilmiş. Gerçi kimin gelip kimin gittiği
zaten bulunması fuzuliydi. Ne şeyci adam söyle. Neydi o? Türk Hava Yolları'nda onlardan çok var.
neyle ilgili?
Ne vakfıydı o?
Yani tabii
Ne vakfıydı o?
ne vakfıydı bu şey? TÜRGAV. TÜRGAV mi? TÜRGAV mi?
Yok. Ya onların hepsi zaten Kartal İmam Hatip büyük bir bölümü oradakilerin. Cumhurbaşkanı'nın oğlunun arkadaşları. Yani adamın alakası yok. Getirdiler oraya Türk Hava Yolları'nı genel müdür yaptılar. Yani yazıktır. Yazıktır.
Ya ama yani insan üzülüyor ama değil mi? Yani Namık Koçak.
Liyakat. Yani orada Türk Hava Yolları'na yıllarını vermiş, tecrübeli, yetkin, etkin bir sürü insan varken sen getiriyorsun bunları getirip oraya yerleştiriyorsun. Yazık, yazık, yazık. Yani
Peki ya, evet, yani üzüntü verici bir şey. Yani liyakatsız bir toplumda yaşamak da kötü bir şey. Bunu da tabii söylemek gerekiyor. Peki bu arada tabii şeyi de söylemek isterim. Son 6 muhalefet partisi bir araya gelecek deniyor şu anda. Özellikle
olmadı.
Fikret Bila'nın bir yazısı var. Bir yazı kalemi almış. Özellikle yani hep birlikte tekrar bir araya gelecekleri ifade ediliyor. Son süreçte son durum nedir sence? Bir gazeteci gözüyle nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi bir kere hani partilerin tabanını bir yere bırakırsak Parti yönetiminde, partilerin tüm yönetimlerinde son derece inançlı bir beraberlik var. Yani önemli olan kimse ben daha fazlasını kapayım, şunun bunun derdinde değil. Herkes eşit koşullarda bir demokratik düzen kuralım, parlamenter sisteme geçelim, normalleştirelim bu ülkeyi, bu kutuplaşmayı kaldıralım. Türkiye üretimini nasıl artırır bunların hesabını yapalım. Seçim sadece seçim kazanmak değil mesele. Sadece seçim kazanmak değil. Türkiye'nin geleceği tartışılıyor. Türkiye'nin geleceği konuşuluyor. Ve bunu yeniden dizayn etmek gerekiyor. Ve herkese de görev düşüyor. Artık kişisel hırslardan, şunlardan, bunlardan arınması gerekiyor siyasi liderlerin. Taban çok bu kadar şey olmayabilir. Ne olursa olsun işte İYİ Parti'nin tabanında hala MHP'liler var, şu var, bu var falan ama sonuçta liderler çok sağlam dururlarsa ve bütün seçmenlerine hakim olabilirlerse Türkiye için iyi sonuçlar getirecek bir beraberlik bu. Bir kere beraberlik derken de yani partiler birleşmiyor. Yani onu yanlış <laughs> anlamamak gerekir. Partiler birleşmiyor. Her partinin gene kendisine göre programı var, kendisine göre ilkesi var, şu var. Kimse bunlardan vazgeçmiyor. Ama Türkiye söz konusu olduğunda geri kalanlar teferruattır. Sorun bu.
Yani tabii Türkiye önemli. Bu arada şeyi de söylemek lazım. Türkiye'deki demokrasi güçlerinin aslında bir arada olması önemli. Onu söylemek gerekiyor. Peki erken seçim olur mu sence?
Başından beri söylediğimiz şu, AKP kazanamayacağı seçime girmez. Kazanamayacaksa bir yol bulur. Savaşa sokar falan dendi. O denediler işte. Geçen işte birkaç ay önce hani gidiyorduk biz Suriye'ye giriyorduk falan filan şeyler falan yapıldı. Soçi'ye çağırdı Putin. Konuştular. Girerseniz karşınızda bizi görürsünüz dedi. Vazgeçtiler. Yani savaş istediğin zaman çıkartamazsın bu bölgede artık. Kendi başına ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum falan diyemezsin. Onun ötesinde yani vahim durum Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden işte darbeye teşebbüsten falan olağanüstü halle seçimi askıya alabilirler. Çünkü bu kamuoyu yoklamaları doğrusu eğrisi, yanlışı, hata paylarını falan bir tarafa bırakırsan AKP'nin seçim kazanması şu anda mümkün görünmüyor normal şartlarda.
Evet, bu önemli. Yani kazanmaya. Bu arada bir gelişme de var. Tabii bu aydınlanma savaşçıları diye ifade ettik ama ucube tek adam rejimi eleştirisine bir beraat gelmiş. Hopa'da ucube tek adam rejimi sözünden dolayı hakkında Cumhurbaşkanı hakaret davası açan 4 sol parti üyesi beraat etmiş. İlginç değil mi?
Ya bir kere demokrasilerde tek adam diye bir şey yoktur. Tamam mı? Hele hele ucube tek adam hiç yoktur. Tamam mı? Yani şöyle Bakanlar Kurulu halkın seçtikleri milletvekilleri arasından seçilir. Ve meclise karşı sorumluluğu olur Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilga edilmesi zaten ucubeliğin şeyi, kanıtı. Ucube rejimin kanıtı. Yani ya Büyük Millet Meclisi olmadan, bir ülkenin meclisi olmadan demokrasisi olur mu?
Yani Sedef Kabaş'ı yakın tanıyan bir insan. Evet.
Parlamento kapatalım diyor adam ya.
Peki şöyle diyelim istersen, yani son sürece girdik, programımızın sonuna yaklaştık. Şimdi tabii Sedef Kabaş'ı çok yakından tanıdığını biliyorum. Yani bizim Tele1'de de birlikteydik. Halen işte program en son zaten programlarından biri, yani Uğur Dündar'ın programına çıkmıştı. Şimdi gelinen nokta itibariyle bu gazetecilerin içeri aldığı baskının böyle zulmün sürdüğü bir Türkiye. Dışa karşı da ben de Avrupa'dan izleyen bir gazeteci olarak da söylemiş olayım bunu. Yani Batı'nın da pek zaman zaman doğru şeyler yapmadığını da düşünenlerden biriyim. Yani çıkarlarını düşündüklerini görüyorum, yani gözlemliyorum. Buna rağmen nedir durum? Yani sence bu değerlendirmeyi yaptığında Türkiye'deki gelişmelerle birlikte nereye doğru gidiyoruz?
Ya Avrupa Birliği ve özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi falan da artık tartışmalı kararlar veriyor. Onlar da siyasi kararlar vermeye başladılar. İşte Türkiye ile ilişkilerini bozmak istemiyorlar. İşin ticari boyutu var, o var, bu var, bir sürü şey var. Tamam mı? Yani Türkiye kendi içinde işini halletsin, bunlardan kurtulsun, biz yeniden yola devam ederiz Türkiye ile diyorlar. Mesela Kavala meselesi. İşte yok ocağın 16 dedi, 19 bitiyor, Ocak da bitti. Şubat'a gidiyoruz. Gene tutukluluğun devamına karar verildi. Bu arada Sedef Kabaş hakkında yani hiç tutuklamayı gerektirmeyecek bir suç yüzünden tutuklama getirildi. Üstelik bugün tutuklamaya itiraz da reddedildi. Ya Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'la ilgili hiçbir yeni gelişme yok. Yani bir adım ileri gitmek olmadığı gibi sürekli bir de geri gidiliyor. Yani öyle bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden Batı da çok işte standart uyguluyor. Herkes kendi çıkarı peşinde. Ve Türkiye'de en çok şirketli olan yabancı ülke Hollanda. En büyük ticareti yaptığımız ülke Almanya. Almanya'nın en iyi müşterisiyiz. Yani bizim ihracatta dengemiz yok. Daha çok ithalatımız var onlardan. Ama Almanya Bir şey duymuştum. Almanya Volkswagen otomobilleri Almanya'dan en çok sattığı ülke Türkiye'ymiş.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ya ticaret dediğimiz şey tabii dini, paranın dini imanı olmuyor. Tabii teknik de böyle bir iş.
Yani
Bir ülkeler arası ilişkiler, o da doğru. Peki sevgili Namık Koçak, yani bugün gerçekten önemli bir konuydu. Türkiye gündemi aslında bir anlamda da değerlendirdik. Demokrasi mücadelesini verenler var. İşte senin gibi gazeteciler, diğer arkadaşlarımız, Sedef Kabaş'ı konuştuk. RTÜK'ün Tele1'e verdiği cezayı konuştuk. Fox TV'ye, diğerlerine verdiği cezayı konuştuk. Geldiğimiz nokta itibariyle bu mücadele sürecek diye düşünüyorum.
sürecek.
Keşke yani sürecek diye düşünüyorum ama sen bir değerlendirme yaparsan son olarak ne söylemek istersin?
Biz kazanacağız. Her zaman doğru olan kazanır. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar gitmez. Biz kazanacağız. Yani demokrasi kazanacak, insan hakları kazanacak, sevgi kazanacak, nefret kazanmayacak. İnsanlar birbirini sevecek. Normalleşeceğiz. Yani böyle bir tımarhane gibi bir ortamda yaşamaktan hepimizin psikolojisi bozuldu. Normalleşmek zorundayız. Amiyane deyimle insanlar kafayı yiyecekler neredeyse. Ki yemeye başladılar da zaten. Türkiye yıllar sonra yemek kuyrukları, yağ kuyrukları, gaz kuyrukları gördü.
Umut tükenmez, mücadele bitmez diyorsun.
Asla tükenmez. Asla tükenmez. O
Evet, çok çok önemliydi.
sonuna kadar.
Evet, eyvallah. Yani çok teşekkür ediyorum
Ben teşekkür ederim.
Namık Koçak. Şimdi tabii bu önemliydi bugünkü yaptığımız sohbet. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, gerçekten gazeteci arkadaşım, değerli Namık Koçak, yani yıllardır tanıdığım, bildiğim, hele hele siz o görüntüleri çok yakından biliyorsunuz. Vatan hainiyle suçladığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun vatan hainiyle suçladığı Namık Koçak'la bir sohbet gerçekleştirdik. O da kalktı, ben vatan haini değilim, ben gazeteciyim dedi. İşte gazetecilik öyle bir şey, önemli bir örnekti. Bunu da buradan bir kez daha tekrar etmiş olayım. Evet, demokrasi mücadelesi ve aydınlanma savaşçıları başlığı altında gazeteci değerli arkadaşım Namık